Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert, bu insanlar ARK Survival Evolved'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında ben bölümden önce birazcık çalışmayı, böyle bir şeyler yapmayı planlıyordum ama pazartesi günü çekiyorum. Yani siz salı günü izleyeceksiniz de bir gün önce arkadaşlar bu, bu bir gün öncesinde ne kadar sıcak olduğunu umarım hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Belki salı günü de çok fena olacak siz bu videoyu izlerken ama pazartesinin en azından ne kadar sıcak olduğunu biliyorsunuz. O yüzden gerçekten bilgisayar başında hiç duramadım. Tepemde bir ışık var. Daha doğrusu iki tane ampul var. Onun sıcaklığı, ev zaten çok sıcak. Bir önceki videoda paylaş-, bahsetmiştim. Çatı katın, yani en üst kattayız. Çatı yok. Akşam güneşi direkt buraya vuruyor. Korkunç bir sıcaklık var. O yüzden ekstra çalışamadım. Bugün birazcık rastgele takılacağız o yüzden. Ne haber kanküt? Şöyle bir şey planladım. Niye bu kadar kastın ya? Biz, oyunda bir sıkıntı var bugün. Daha doğrusu bir küçük bir güncelleme geldi bugün. beş nokta sekiz megabayt gibi öyle saçma sapan bir şey. Ondan sonra bu kasma var, hani anlamadım. Allah Allah, niye bu kadar kasıyorsun ya? Senden birazcık Majober alayım yanıma. Hani belki yolda evcilleştirecek falan bir şey denk getiririz. Birazcık dediğim zaten at gibi çıktı. yirmi üç. Yani bu zaten depo gibi. Bunun üzerinde narkotik var mıydı? Yuh, yanımda şu an iki yüz tane neredeyse narkotik var. Şunları da koyayım. A-, ağırlık sıkıntımız. T-Rex'e de ağırlık sıkıntım olacaksa zaten ben dükkanı kapatıp gideyim ya. Spino kalsın. Biz bir T-Rex'te şu dolanalım. Tabii T-Rex'e binmişken. Çok güzel ya. Böyle bir dönelim. Bu arada dakikayı başlatmayı unuttum. Hemen onu da başlatayım. Bir saniye arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sıcaktan dediğim gibi kafayı yediğim için bazı böyle küçük aksilikler olabiliyor. Şu uzun kuyruklu arkadaşın hızlı olduğunu tahmin etmiştim zaten. Sağ olun, birçok kişi bana cevap verdi. Bronto'nun küçüğüymüş. Otobüs niyetine zaten ben onun fotoğrafını görmüştüm. Bir nevi otobüs demişlerdi bunun için. Burada gorili evcilleştirdiğimiz gibi evcilleştiriyormuşuz ama tahminimce çok uzun sürüyordur. Ona şimdi giremeyeceğim. Dediğim gibi hani şu hava en azından birazcık daha serinlesin. Şurada bir yerde bir dire bear vardı ya. Duruyorsa onu evcilleştirelim. Ki zaten niye durmasın? Şeye ba-, üstüne bastık, parasorun gitti. Şu taşların arasındaydı ve evet duruyor orada.
Şimdi bu arkadaşımız bildiğiniz gibi birazcık yok, takip etme. Senin seviyen kaç? Buna bir bakayım. yirminci seviye. Bak, saldırırsan fena yaparız. Şu arkadaşı görüyorsun değil mi? Birazcık kuvvetli o arkadaş. Bu bir. Bu iki. Sanırım yedi sekiz okta falan bayılır bu. üç. dört. Arkana niye döndün ya? Poposuna poposuna saplıyoruz. Bak mesela dire bir evcilleştirirsek fena olmayabilir. <clears throat> Hani ekstra özellikleri ne onu bilmiyorum. Öldürdüğünüz zaman e, tüy veriyorlar, onu biliyorum da. Pelt yani. Pelt miydi adı? Ne zaman bayılacaksın sen acaba? Hadi sene kardeş. Yalnız bu kadar okuyorsa felaket et yara. Bayılsana oğlum, öleceksin lan. Bayıltıcı ok atmıyor mu ben? Bayıltıcı ok atıyor. Sonunda. Dur sana hemen birazcık et getireyim. Dire bir et yiyordur herhalde diye düşündüm. Ot, otla beslenmiyordur diye. Gerçi ot da var yanında da. Majoberi yani. Heh, tamam. Taming de çabuk. İyi, fena acıkmıyor aslında. Madem ki bu etle evcilleşiyor ki normal ayı yani. Biz gidelim şuradan birazcık prime meat bulalım. Aha, karşıda Karno var. Çekil. Aha, goril de var. Gel lan buraya. Ben size uyuzum birader. Ne oldu hani goriller çok güçlüydü. Hayırdır? Hacı Murat. Karno nerede? Buna bir hasarımı vereyim ben yine. Şurada Karno vardı ya. Şu şeye mi dalsak ya? Buradaki Karno nereye gitti? Karno yok. Şu arkadaşı öldürmeyeceğim. Ben çünkü onu evcilleştiririm. Başka da hiçbir yerde görmedim ben. <coughs> Handa Karno'yu gördüm.
Gel. Bak sana ne vereceğim, gel. Ya çok heyecanlısın da. dört tane Prime Meat. Güzel, fena değil. Gidelim bu dördünü koyalım. Spino'da yaptığım hatayı yapmayacağım. Hemen bulabildiğim bütün büyük hayvanları öldürmüştüm. Daha sonra Prime Meat'ler üstünde zamanı geçti. Bu sefer o hatayı yapmayacağım. Prime Meat'leri yesin, biteceğine yakın avlanmaya tekrar çıkacağım. Gidelim. Bir gorilden bir gorilden daha intikam üstüme sıçma be. Pislik. Hemen arkadaşımıza Oo, bir et o kadar az veriyorsa Prime Meat bile çok fazla vermeyecek demektir. Bu demek oluyor ki baya baya uğraştıracak. Sıcakta tam uğraşacak şeyi bulmuşum. Neyse size zaten yine hepsini izletmeyeceğim. Ben keşke gorili öldürmeseydim. Bir de bir yandan onu evcilleştirirdim ya. Değil mi lan katil? Aslında şurada bir tane de bir tane mu evcilleştirseydik? Şu acıkmasına bir daha bakayım şunu. Duruma göre çünkü bir daha keseceğim. Bir şeyler yaptın sen yine. Bir yer sarsıldı çünkü. Arkadaşlar dediğim gibi biraz takılma var farkındayım ama benim bilgisayarla ya da oyunla alakalı değil. Ya daha, daha doğrusu oyunla alakalı bugün garip bir beş nokta dokuz megabaytlık bir güncelleme geldi. Ondan beri böyle bir garip. Fena acıkmıyor aslında. Torpor da güzel düşüyor da. Torpor düştükten sonra ben şunu birazcık yediririm. Sen de. Nerede? Bunda kalsın, bir şey olmaz. on tane yedirilir bence buna. iki yüz. Bir olmaz bir şey olmaz. on tane yedirelim, zaten çabuk acıkıyor. Bu iyice çabuk acıktırır. Bir Prime Meat daha yer. Ben o sırada gideyim birazcık Prime Meat alayım geleyim. Burayı da kesmeyeyim. T-Rex'imle birazcık avlanmış oluruz. Hani ilk bir avlanalım, geri gelelim. Neyin üstüne bastım ben yine acaba? Yazık, ufaklığın üstüne basmışım yine. Birazcık avlanalım. Göstereyim, T-Rex'e takılmak her zaman güzeldir çünkü. Spino'yu da getirebilirdim aslında ama dediğim gibi bu kadar çabuk dire bear evcilleştireceğimi düşünmemiştim açıkçası.
Tamam, harita değişimleri de biliyorum. Takılıyor. Bu şeyle alakalı değil. Güncellemeyle alakalı değil. Karşıda bir stego var. Onu alırız. Bu arada artık gece olsa da kayıtları kesmeyeceğim. Şu gama'yı dört yapınca bayağı bir aydınlanıyor ya. Onu kullanacağım. Aslında kullanmayı istemiyorum. Oyunu çok soluk gösteriyor ama yani diğer türlü gerçekten ilerleyemiyoruz da. Stego kardeş. Şimdi durduk yere seni öldürmek istemezdim de birazcık şöyle açıl. Ağacın arkasında kalma. Gel. Gel bak sana ne vereceğim. Tamam. Niye bu kadar çok takılıyorsun ya? Görmüyorum da şu an. Nerede? Ama daha çok Prime Meat. Bir tane Prime Meat mi çıkardın sen ya? Bir sürü dilo var. Sıkıntı yaratır. Burada dilo var. Büyük hayvan kalmadı yalnız. İleride şu tepenin arkasında bir trex vardı ama ona dalmam büyük ihtimalle. Geri gidelim yavaş yavaş. Çok aslında gösterecek bir şey kalmadı. Şunu da öldürelim hadi. Bir de artistimizi yapalım. Çiçek. Dair birimizin yanına dönelim. <coughs> Ben burada keseyim arkadaşlar. Çünkü buraları çok izletmenin anlamı yok. Biraz bekleyeceğim. Arada bir çok nadiren avlanırım. Onun dışında bir şey yapmayacağım. Dair birinin kalkacağını yakında enteresan başka bir şey olursa o zaman geri dönerim. Ne haber parasol? Arkadaşlar boş boş dolanırken burada bir de maymun buldum. Küçük. Bundan da evcilleştirelim. Nasıl olsa burada bekliyoruz diye düşündüm. Birazcık onu da göstereyim istiyorum. Bunlar çabuk fark edip kaçıyorlar yalnız. Ama en azından çabuk acıkıyorlar. O güzel. Birazcık uğraşalım. Bir tane küçük maymunumuz oluversin. Bayağı çabuk acıkıyormuşsun sen de ha. Heh, kakasını da yaptı. Benim düşündüğümden fazla çabuk acıkıyor. Ben kaçırıyorum galiba. Tam bir çakal gibi arkasından ilerlemek. Dörtte birine doğru gidiyoruz. Beşte biri hatta. Ya şu T-Rex'ten korkmuyorsan da benden korkuyorsan çok ayıp yalnız ha.
Verdik. Şurada Yunus Munus bulsam ona da dalacaktım da Yunus ya dalacağım dediğim onu da bu şekilde temliyorsunuz ama ona et veriyorsunuz. Neredeyse tamamladık. Üçte birini. Çabuk temleniyor bu arkadaş sağ olsun. Ama çabuk, çok çabuk tırsıyorlar ve otların arasında görmek çok zor. Ben de şu daha doğru daha çok isminin yazısından peşinden takılıyorum. Fena değil. Buralarda dönüp duracaksa biz bunu evcilleştiririz. Birazcık dikkatli olmak lazım. Güzel. Bak neredeyse yarıladık. <clears throat> Oğlum sus, korkacak ya. Güzel. Yarıladık. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Tamam. Bundan yarıyı geçtik. Hemen şuna bir bakayım. Aksilik yaşamayalım. üç tane prime. Bu arada o yan taraftaki o büyük dinozoru öldürmek zorunda kaldım. Ama ben dalmadım. Yanından geçip gidiyordum. O bir anda kafa atmaya başladı bana. Uzaklaştım. Bayağı takip etti. Ben de mecburen öldürdüm. beş tane Primate çıktı ama hani en azından o açıdan çok işe yaradı. Oğlum sus. Allah Allah. Verdik. Ya Dilon'un yanına gitme ya. Bu ne ya? Ya şimdi buna saldıracak, bu kaçmaya başlayacak filan. Uğraştır ondan sonra. Yanımda et varsa vereyim, kalksın şu. Bizim olsun bu ya. Var mı et? Pişmemiş var. Bunda ne kadar idare ediyorum bakalım. Ben bunu öldüreceğim ya. İstemiyorum bunu. Bu da amma teminlenmez şeymiş ya. Resmen maymun peşinde koşturuyoruz ha. Bak geri dönebilir.
Şu ağaçlara takılma işini kaldırmışlardı güya ama çok az kaldı. Sen birazdan benim olacaksın. Bundan pişmiş etlerimi alayım. Ben aslında yokum. Bu arada şu an gece gamayı açtım bayağı. Renkler biraz soluk geliyorsa o yüzden arkadaşlar. Ama çok sıçıyormuşsun sen ya. üç tane filan yedik mi tahminimce bizim olacak. Uyuz olduğu için bir tane yer kılı kadar kalır, bu kadar kalır. Wow. Böyle bu. Acaba mesela şimdi bizi görse kaçsa sıfırlanıyor mu? Şeyde kaçmadığını gördük. Ee, Ark Survival of the Fittest'te goril sizi kovalasa bile bıraktığı zaman taming'i kaldığı yerden devam ediyor. Bunda da öyle oluyordur tahminimce. Niye olmasın ki? Konuşurken. Ve bizim oldu. Güzel. Close diyoruz ve sen çok salak bir hayvan olduğun için oğlum nereye kaçıyorsun? Böyle size göstereyim de artık omzumuzda bir maymunla takılacağız. İki kere E'ye bastık mı sanki gönderiyordu. Dur bakayım. Şöyle. Heh, böyle atıyorsun. Sana ya sana azıcık yemek toplayalım. Vallahi narko dışında ve majo dışında bulduğum her şeyi koyacağım. Şuradan birazcık toplayayım. Onu bir süre idare eder. Zaten eve döndüğümüz zaman Bronto ne kadar çok ses çıkartıyorsun ama sen ya. Ah. Karnı açsa demek ki yazık yavrucağa. Al sana narkoyu da vereyim ya. Senden mi esirgeyeceğim? Al. Gel sırtım hatta. Şu bir daha göstereyim. Artık omzumuzda bir maymunumuz var. Adı da Zibidi. Ne kadar yaratıcıyım. Hep aynı isimleri koyuyorum. on üç tanesini de yedir. <clears throat> Ben şimdi Prime Meat yedikten sonra yalnız bir daha çıkacağım. Biz bir daha Prime Meat alana çıkayım ben. Şurada da airdrop var. Ona da giderim. Burada tekrar keseyim. Bir şey ol-, olursa eğer ya da dire bear kalkacağına yakın geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Dire Bear'imiz artık kalkmak üzere. Dolanırken gittim. Base'e gittim. Dedim ki hani sürekli direkt dolaşıyorum. Spino seven de çok dedim. Birazcık da Spino'yu alayım. Onunla gezelim. Onunla takılalım. Ama bayağı çok dolaşmışım herhalde ben T-Rex'e. Geldiğimde bayağı dolmak üzereydi. Şurayı birazcık boşaltalım. Şunun etrafını açalım.
Sonradan sıkıntı yaşamayalım. Ağaçları şimdi, e, indirmeyeceğim etrafındaki. Kalksın, etle birazcık canını doldurayım, öyle kıracağım çünkü canı az. Gördüğünüz gibi hani kıl kadar bir şey. Ya kıl kat... Arkadaş ya şanssız, siz de şanssızdınız bu sefer bu. Bunun bu kadar kalmaması lazımdı. Birazcık hızlandırmak için narkotik çakayım. Hani ihtiyaç yok da. Maksat çabuk kalksın. Bu arada üstüme başıma bir sürü şeyler geldiği için ben yine dolaşırken klasik çıplak takılıyorum şu an. Onları bir tamir edeyim. Niye etmiyorsun peki şu an? Tamir et diyorum. Hepsini edebilecek kadar üstünde malzeme var herhalde. Pantolon, gömlek, şapka, bot. Bu arada ayının ismi size ait arkadaşlar. Siz söyleyeceksiniz. Ben yine her zamanki gibi arasından en çok hoşuma gideni seçeceğim. Hadi birazcık. Aa bak o saçma hayvandan bir tane daha spawn oldu. Akrep de spawn olmuş orada. Demek ki bu hayvan burada spawn oluyor. O yüzden az önce o üzül öldürdüğüme çok üzülmeme gerek yok. O akrep öldürmezse tabii. Ben de acık da kalk artık ya hadi. Hatta şunları koyayım. Üstündekileri de ne olur ne olmaz Spino'ya koyayım da ben. Şunu. Bir sürü de balık etimiz var. Flare gun çıktı. Size hatırlarsanız şurada bir tane şey var demiştim. Airdrop var. Ondan sadece flare gun hoşuma gitti alınacak. Onu aldım. Diğerleri eski püskü baltalar maltalar falan filan. Kalkacak. yirminci seviye, hatta sekiz seviyede alacak. yirmi sekizinci seviye dişi bir tane dire bear'imiz oldu. Dediğim gibi isim sizin arkadaşlar. Ben şimdi koymayacağım. Cancel diyorum. En çok arasından hoşuma gideni bu full can kalkıyormuş bunlar buradan böyle oldu mu? Seni şuradan bir kurtaralım. Herhalde tamamsın. Şunları da al. Takip ediyorsundur diye umuyorum. Acaba bu hızlı mı? Mesela ses saddle'ına bakayım. Kendim yapamıyorumdur herhalde. Büyük ihtimalle Smith'i de yapmak istiyorum. Abi kendim yapabiliyorum. Ne lazım? Cementing paste. yüz tane cementing paste. Fiberle hide tamam da cementing paste birazcık zorlayacak. Şeylere de alacağız mecbur artık. O şeyler vardı ya. Kunduzların evlerine de alacağız. Oradan çok çıkıyormuş. Onu öğrendim. Gel seni evimize götürelim. Hem Spino'muza da binmiş oluruz. Takip ediyorsundur herhalde. Koskoca Spino ağaca takılmaz ama ya. Yap koçum.
Bu taşların arasına da çok takılmadığı için aslında bu konuda iyi. Dire Bear de hızlıymış sanırım. Güzelce evimize gidelim. Bir tane de maymunumuz oldu. Sırtımızda maymunumuz ve Dire Bear'ımız oldu. İki tane. Bu kadar sıcak olmasa ben daha fazla şeyler yapacaktım da şu an bile eridim artık. Mahvolmuş durumdayım. yirmi sekizinci seviye. Bir de seviyesi de güzel oldu. İyi bak. Spino'nun bir de şeyini de sevdim. Ee, şeyi çabuk doluyor. Enerjisi çok çabuk doluyor. Ama Trex benim için, ben daha çok seviyorum T-Rex'i ya. Hani Spino isterse beş kat güçlü olsun yani. Ki onu zaten bilemeyiz de şu an. Ben geldim. Bizimki yine bıraktı. Yavaş oğlum. Evet, ayımızı da getirdik. Hani şu grubu artık mümkün değil ya. Bu da bildiğim kadarıyla güçlü çünkü. Statlarına bakalım. yedi yüz yirmi health, dört bin iki yüz foot. Ağırlığı da güzel, altı yüz elli. Tem üç yüz altmış dört speed falan. Şuna binmek birazcık zor olacak ama illaki buna da bineceğiz. Mutlaka vardır bir özelliği. Dediğim gibi arkadaşlar şu an dakika ne kadar oldu, ne kadar bitti, sizi ne kadar mutlu edebildiğimi bilmiyorum ama gerçekten çok sıcak. Pazartesi günü siz de biliyorsunuz. Beni bu seferlik at-, affedin artık. Hani diğer bölümleri daha uzun tutmaya çalışacağım. Eğer havalar birazcık daha normale dönerse. Bu bölümde gördüğünüz gibi sırtındaki maymunumuz ve dire bear'imiz var. Tekrar diyorum, dire bear'ın ismi size ait. Dişi bir dire bear. Ona göre isim verin. Arasından en çok hoşuma gidenlerden birini seçeceğim. Hani başka bir şey olursa da erkeğini evcilleştirdiğim zaman er-, erkeğine de diğer ismi veririz. Yani birden çok isim hoşuma giderse. Gördüğünüz gibi ailemiz bayağı büyüdü. Dolaşırken T-Rex'te bir sürü Ankylo'nun spawn olduğu yer gördüm. Bir sonraki bölüm büyük ihtimalle oraya gideriz. Hani Ankylo evcilleştirip taş toplamaya başlamamız lazım ki şu ilerideki bölgeye artık büyük, en büyük base'imizi yapmaya başlayalım. Taş base'imizi. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.